Evet arkadaşlar, soruda kutunun içerisinde A yazıldığında uygulanması gereken kurala ya da işleme yönelik bir bilgi verilmiş. A'nın asal olup olmamasına göre de hangi kuralı uygulayacağımızı açıklamış. Şimdi burada dikkat edecek olduğumuz şey şu. A'nın içerisinde bulunduğu kutu sadece bir tane. Fakat bize sorulan ifadede hem 7 hem 8 iki kez kutu içerisinde. Şimdi birincisiyle başlayalım. 7 neymiş? 7 asal bir sayı olduğu için 2a eksi 1'e göre değerlendireceğiz. 2 çarpı 7 eksi 1 bu 13 oluyor. Bunu bir kez daha kutunun içerisine yazmamız gerekiyor. Çünkü iç içe iki kutu vardı. 13 de asal. O halde 2 çarpı 13 eksi 1 diyelim. Burası 25 geliyor. Şimdi işlemin birinci kısmı 25. Artı gelelim ikincisine. Önce kutunun içerisine 8 koyduk ve 8 asal olmayan bir sayı. Yani a artı 3'e bakıyoruz. 8 artı 3'ten 11 geldi. Şimdi ikinci kutu için 11'i tekrar içeriye aldık. 11 asal bir sayı. 2a eksi 1 yani 2 çarpı 11 eksi 1 diyeceğiz. Bu da 21 oldu. O zaman ikinci kısım 21. Topladığımızda 46 buluyoruz. Yani sorumuzun cevabı B seçeneğidir. N bir doğal sayıymış arkadaşlar. 63 bölü n ifadesinin değeri asal olacak. Şimdi 63'ü asal çarpanlarına ayırdığımız zaman 3 üzeri 2 çarpı 7 elde ediyoruz. 9 çarpı 7'den dolayı. Peki niye buna baktık? 63'ü bir sayıya böldüğümüzde sonuç asal geliyorsa bu asallar 63'ün bölenleri olmalı. O zaman 63 bölü n'i bir 3 bir de 7 yapmaya çalışacağız. 63 bölü n eşittir 3 dediğimizde n'i 21 olarak ve 63 bölü n eşittir 7 dediğimizde n'i 9 olarak buluyoruz. N'in alabileceği değerler 21 ve 9. Bunların toplamını sormuştu bize. O halde cevabımız E seçeneği 30 olur. 15 faktöriyel bölü n ifadesi bir tam sayıya eşittir. Yani 15 faktöriyeli n'e tam olarak bölebilmemiz gerekiyor. Ya da n'in 15 faktöriyelinin içerisindeki bir çarpan olması gerekiyor. Şimdi n'in alabileceği kaç farklı asal sayı değeri vardır diye sordu. Yani 15 faktöriyelin içerisindeki asalları belirlememiz lazım. Bunun için önce 15 faktöriyelin 15, 14, 13 şeklinde 2 diyelim, 1 diyelim bu çarpımdan oluştuğunu belirleyelim. Sonra buradaki asalları düşünmemiz gerekiyor. 2 var, 3 var, 5 var, 7 var ve 11 var.
13 var. Elimizdeki asallar bunlar. Bu ne demek? N'in yerine eğer biz bu sayıları koyarsak 15 faktöriyel ifadesi n'e tam olarak bölünür ve sonuç bir tam sayı çıkar demek. Tamamen buradaki asallara baktık. Ve elimizde 6 farklı asal olduğu için n'in alabileceği 6 farklı değer vardır diyoruz. O halde cevabımız E seçeneğidir. Soruda bize A ve B verildi. A'nın asal, B'nin tam sayı olduğu söylendi. Şimdi verilen ifadeye göre bir toplamamızı ayıralım. 3B bölü B artı 20 bölü B. Burada B'ler birbirini götürürse A eşittir 3 artı 20 bölü B olduğunu buluruz. A'nın bir asal sayı, haliyle bir tam sayı olması gerektiğini biliyoruz. Bu yüzden 20'nin B'ye tam olarak bölünebilmesi lazım. O zaman 20'yi bölen sayılar 1, 2, 4, 5, 10 ve 20. Tabi tam sayı dediği için bir de bunların negatiflerini düşüneceğiz. Eksi 1, eksi 2, eksi 4, eksi 5, eksi 10 ve eksi 20. Şimdi her bir değer için A'nın ne olduğunu hesaplayalım. Bakalım A ne geliyormuş. B'nin yerine 1 koyduğumuz zaman A 23. Yani asal bir sayı. B'nin yerine 2 koyduğumuz zaman 13. Bu da asal. B'nin yerine 4 koyduğumuz zaman 8 geliyor. Asal değil. Yani bu durum olmadı. B'nin yerine 5 koyarsak 20'yi 5'e bölüp sonucunu hesapladığımız zaman 7 geldi. Asal. B'nin yerine 10 koyduk. 20 bölü 10'dan 2 topladık 5. Bu da asal. 20'nin yerine B'nin yerine 20'yi koyduğumuz zaman 4 geliyor. Asal değil. Bu durumda işimize yaramadı. Gelelim negatiflere. B için durumları yazmıştık. A için hesaplayacağız. B'nin yerine eksi 1 koyduğumuz zaman burası eksi 17 geliyor. Asal değil. Bu durum gitti. Eksi 2'yi koyduğumuzda eksi 7 geliyor. Asal değil. O zaman bu da elensin. Eksi 4 koyduğumuzda eksi 2 yine asal olmayan bir sonuç. Eksi 5'i koyduğumuz zaman eksi 1, bu da asal değil. Eksi 10 koyduğumuzda burası 1 yapıyor. Biliyoruz arkadaşlar 1 asal bir sayı değildir. Asallar 2'den başlar. O halde bu durumda üstünü çizdik. Son olarak eksi 20'yi koyduğumuz zaman 2 geliyor ve 2 asal bir sayı. Şimdi baktığımızda 1, 2, 3, 4 ve 5 farklı senaryo elimizde. O halde A'nın alabilecek olduğu 5 farklı değer vardır.
Arkadaşlar bu soruda bize x'in üzerinde sağa doğru veya sola doğru ok olması durumunda hangi tanımlamalara göre hareket edeceğimizi bilmemiz için iki tane ifade verilmiş. Şimdi eğer sağa doğru ok olursa x sayısından büyük olan en küçük asal sayı, sola doğru ok olursa x sayısından küçük olan en büyük asal sayıyı kullanmamızı istemiş. Verilen eşitlikteki sayıları yazdık. 25'in üzerinde sola doğru ok var. Yani 25'ten küçük olan en büyük asal sayıyı belirleyeceğiz. 8'in üzerinde sağa doğru ok var. 8'den büyük olan en küçük asal sayı. Ve 10'un üzerinde sola doğru ok var. O halde 10'dan küçük olan en büyük asal sayı. Bu üçünü verilen ifadede eşitlikte yerine koyarsak 23 eksi 11 eşittir x üzerinde sağ ok eksi 7 buluruz. 23'ten 11'i çıkartırsak 12. Eksi 7'yi sol tarafa gönderirsek 19 eşittir x üzerinde sağ ok elde edeceğiz. Tanımlamayı tekrar hatırlayabiliriz. X'in üzerinde sağ ok olduğunda x'ten büyük olan en küçük asal sayıyı veriyordu bize. Yani 19 büyüktür x olmalı ve aynı zamanda 19'dan küçük olan en büyük asal sayımız 17. Burası da bizim için bir alt sınır belirleme noktasında görev yapacak. Şimdi biz burada x'in yerine 19 koyamadık. Kaç koyabiliriz? 18 koyabiliriz. 18'den büyük olan en küçük asal sayı 19'dur. Şöyle bir x diyelim. Başka x'in yerine 17 koyabiliriz. Çünkü 17'den büyük olan en küçük asal yine 19'dur. Peki 16 koyabilir miyiz? Koyamayacağız çünkü 16'dan büyük olan en küçük asal 17. Bu bizim işimize yaramaz. Üstünü çizelim. Yani x'in yerine gelebilecek değerler 17 ve 18. Soru bizden bunların toplamını hesaplamamızı istemişti. 17 artı 18 dersek sorunun cevabını 35 yani D seçeneği olarak bulmuş oluruz. X ve Y birer doğal sayıymış arkadaşlar. X kare eksi y kare de 23'müş. Şimdi sağ tarafta bir şey yazdık. 2 kare fark. 2 kare farkı bizim matematikte kullandığımız, en çok kullandığımız ve çok önemli olan özdeşliklerden bir tanesidir. Bunu mutlaka bilin. X kare eksi y kare demek x eksi y çarpı x artı y demektir. Bu iki kare farkı özdeşliğine göre düzenlersek x eksi y çarpı x artı y eşittir 23 gelecek. Peki şimdi ne yapacağız? Diyeceğiz ki 23 asal bir sayı.
Asal bir sayı sadece kendisine ve 1'e bölünebilir. Bu yüzden çarpanları 1 ve 23 olmak durumundadır. Soru bize x ve y'yi birer doğal sayı olarak vermişti. Bu yüzden negatiflerini göz önünde bulundurmuyoruz. Tam sayı derse negatiflerine de bakmamız gerekebilir. Şimdi farkları ve toplamları var. Elimizde de çarpan olarak sadece 1 ve 23 var. O zaman farkları 1, toplamları 23 olmalı diyeceğiz. Hemen yazalım. X artı y 23, x eksi y 1. Taraf tarafa toplama yaparsak y'ler birbirini götürür ve 2x'in 24 yani x'in 12 olduğunu buluruz. Gelelim denklemlerden herhangi bir tanesinde bu 12'yi yerine koyalım. Mesela birincisinde 12 artı y eşittir 23 diyelim. Böylece y sayısının da 11 olduğunu bulalım. Soru x ile y'nin çarpımını sormuştu. X çarpı y yani 12 çarpı 11'i hesaplamamız lazım. Bu da 132 yapıyor. Cevabımız E seçeneğidir. A, B ve C pozitif tam sayılar ve ayrıca A asal bir sayıymış. Bize bir eşitlik verilmiş. Öncelikle bu eşitlikte içler dışlar çarpımı yaparak başlayalım. B eksi 3 çarpı C artı 4 eşittir A çarpı 1, bu da A yapar. Şimdi arkadaşlar A malum asal bir sayıydı. Ve biz biliyoruz ki asal sayı kendisine ve 1'e bölünebilir. Başka birine bölünemez. Haliyle çarpanları da sadece 1 ve kendisi olabilir. Yani burası 1 çarpı A. O halde eşitliğimizin sol tarafında çarpanların birinin 1, diğerinin de A olması lazım. Diyelim ki C artı 4 1 olsaydı ne olurdu? C artı 4 1 olursa C eksi 3 gelir. Fakat soru bize ABC'nin pozitif tam sayı olduğunu vermişti. O halde C artı 4 1 değil. Ne oldu? B eksi 3 1'miş. Hemen B eksi 3 1 dedik. Buradan B'nin 4 olduğunu bulduk. Bunu cebimize attığımızda ne oluyor? Gelelim, burası 1. 1 ile bir şeyi çarparsak kendisi gelir. O halde burada eşitliğimiz C artı 4 eşittir A haline gelir. Hadi gelin C'yi karşıya gönderelim. Eksi olarak gitti. 4 eşittir A eksi C. Bunu da bulduk. Şimdi ne yapacağız? Sorunun bize sorduğu işleme bakacağız. A artı B eksi C. Arkadaşlar toplama işleminde harflerin ya da sayıların yerini değiştirmek işlemin sonucunu değiştirmez. O zaman A ile B'nin yerini değiştirelim ve B artı A eksi C yazalım. Bunu yazma sebebimiz görmek biraz daha rahat olsun. A eksi C'nin 4 olduğunu biraz önce bulduk ve B'ye de sorunun baş kısmında 4 demiştik. O halde 4 artı 4'ten sorunun cevabını 8 yani B seçeneği olarak elde ederiz.
Toplamları 45 olan iki asal sayının çarpımları kaça eşittir? Şimdi tahmin ediyorum aklınızda ya ben nereden bileyim toplam 45 filan gibi sorular olabilir ama güzel tatlı bir püf noktamız var. Öncelikle bu bahsettiğimiz asal sayılar diyelim ki A ve B olsun. A ile B'nin toplamı 45'miş. Arkadaşlar 45 tek bir sayıdır. Ve tek sayılar tek ile çiftin toplamından elde edilir. Yani bizim A artı B dediğimiz ifadedeki A ve B'mizin biri tek biri çift olmalı. Biz ayrıca A'nın B'nin asal olduğunu biliyorduk ve çift olarak asal sadece 2 var elimizde. Yani bizim ya A ya da B birinin 2 olması gerekiyor. Diyelim ki A 2 olsun, fark etmeyecek zaten bu. Toplandığında 45 olabilmesi için diğer sayının da 43 olması lazım. Ufak bir püf noktayla A ve B belli. Biri 2, diğeri 43. Bu 2,43 şeklinde de olabilir, 43,2 de olabilir. Sorudaki hiçbir durumu etkilemez. Bu iki sayının çarpımını sormuştu. O zaman 43 ile 2'yi çarpalım ve sorunun cevabını E seçeneği 86 bulalım. P eşittir n kare artı 7 eşitliğinde. N bir pozitif tam sayıymış. P bir asal sayıymış. Şimdi arkadaşlar yorumlara geleceğiz, ifadelere geleceğiz ama önce bir durumu değerlendirelim. Biz burada P'nin asal olmasını istiyoruz. Eğer n tek bir sayıysa, tek bir sayının karesini aldığımız zaman yine tek olur. 7 de tekti. Tekle teki toplarsak çift. Peki çift olarak hangi asallarımız var? Sadece 2 var. N kare artı 7 ifadesinin de 2'den büyük olduğunu olması gerektiğini biliyoruz. O halde 2'yi kullanamayız. Yani P çift bir asal olamaz. Bu da bize der ki N tek bir sayı değil. Hemen yazalım. N çift bir sayıymış. Şimdi çift sayılar 2'nin katı olarak geçer. Bunu 2K olarak yazacağız. Ve diyeceğiz ki P'nin yerine koyalım. Hemen 2K'nın karesi artı 7 dedik. Buradan da P eşittir 4K kare artı 7 olarak bulduk. Bunlar bir elimizin altında bulunsun. Şimdi verilen ifadelere geliyoruz. Üçüncüyle başlayalım. P artı N toplamı tektir demiş. Biz burada N'nin çift olduğunu yorumlamıştık. Güzel. Peki P ne durumda? 4K kare çift bir ifade. Üzerine 7 eklediğimiz zaman, yani çiftle teki topladığımız zaman tek olur. P tektir. Tekle çiftin toplamı tek. Yani üçüncü ifademiz kesinlikle ya da her zaman doğru olacak. İkinci ifadeye gelelim. Biz şimdi P'nin 4K kare artı 7 olduğunu biliyoruz.
Şimdi P artı 6 için dedik. Ne yapacağız? N'in yerine bir değer sallayalım. Mesela n eşittir 6 olsun. N 6 olduğunda P sayısı 6'nın karesi artı 7, 36 artı 7'den 43 gelir. Bu asal bir sayıdır. Tamam. Şartlar gerçekleşti. Peki P artı 6 ne olur? 49 olur. 49 asal mıdır? 49 asal değildir. Yani P artı 6 daima asaldır diyemeyiz. O yüzden bu durumu eledik. Gelelim birinci ifademize. Birinci ifademiz diyor ki P'nin 4 ile bölümünden kalan 3 olacak. Şu ifadeye bakıyoruz. P eşittir 4K kare artı 7. Burada 4K kare ifadesi 4'ün tam katıdır. Bu yüzden 4'e bölündüğünde kalan 0 gelir. Bakın bölüm demiyoruz, kalan diyoruz. Artı 7'ye geldik. 7'yi 4'e böldüğümüzde bölüm 1, kalan 3 olur. Hemen kalanı yazalım. Ne oldu? 3 oldu. O halde P'nin 4 ile bölümünden kalan 3'tür ifadesi de her zaman doğru olacak. Cevabımız 1 ve 3, B seçeneği. 2n artı 25, 3n artı 14 ve 4n eksi 10. 3 tane ifade ve her biri bir asal sayıya eşit. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yine bir asaldır diye de bize sormuş. Şimdi burada evet birbirinden tatlı 3 tane ifademiz var ama özellikle 3. ifademiz ekstra bir dikkatimizi çeksin. Burada 4n sayısı çifttir. 4'ten dolayı 10 çifttir. Çiftten çift çıkarsa sonuç çift olur. Asal olması lazım. Çift olması lazım. Hemen aklımıza 2 gelecek. Asal ve çift olarak sadece 2 var elimizde. O zaman ne yapalım? 4n eksi 10 2 olmalı diyelim. 4n eşittir 12, n eşittir 3 gelsin. Peki durumu bir kontrol etmekte her zaman fayda vardır. N'in yerine 3 koyduğumuz zaman sayılarımız ne oluyor? N'in yerine 3 koyduğumuzda birinci sayı 31, asal bir sayı. İkinci sayı 23, asal bir sayı. Üçüncüsü zaten 2 idi, asal bir sayı. Tamam, hiçbir problem yok. N'i elde ettik. 3. Şimdi seçeneklerde n'in yerine 3 koyup her birini hesaplayalım. Önce bir şöyle 3'leri yazayım. Sonra da hesaplayalım. 3 kere 2 6, 9 daha 15. 3 kere 3 9, 1 çıkarttık 8. 4 kere 3 12, 3 eklersek 15. 5 kere 3 15, 2 ekledik 17. 5 kere 3 15, 1 ekledik 16. Sayılarımıza baktığımızda 15, 8, yine 15 var, 16, bunlar asal değil. Asal olan sadece 17 var ve biz asal olanı arıyorduk. Cevabımız D seçeneği.
Bir koşu yarışmasına katılan 5 sporcunun forma numaraları birden itibaren ardışık sayılarmış. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Forma numaraları bunlar. Şimdi verilen bilgilere bakıyoruz. Birincisi diyor ki ilk iki sırada yarışan yarışmacıların forma numaralarının çarpımı tek sayı. Şimdi iki sayının çarpımı tekse sayıların tek olması gerekiyor. Yani birinci tek, ikinci tek. Peki ikinci bilgi ne anlattı? Dedi ki üçüncü ve dördüncü sıradaki yarışmacıların forma numaralarının toplamı asal. Şimdi arkadaşlar elimizdeki forma numaralarına göre toplamlara bakarsak en küçük toplam 3 olarak geliyor ve 3'ten sonraki sayıları elde edebiliyoruz. Yani buradan elde edebilecek olduğumuz asal ya da şöyle söyleyelim topladığımızda gelebilecek olan asal çift olamaz. 2 elde edilemez. O halde bizim toplamı tek olan sayılara ihtiyacımız var. Toplamının tek olması için de birinin tek, diğerinin çift olması gerekiyor. O zaman ne diyeceğiz? 3. ve 4. sıradaki arkadaşlardan birinin numarası tek, diğerininki çift. Ya da bu yani çift tek sıralamasıyla da olabilir. Ama durum şu. Birinci ve ikinci tek. 3 ve 4'ten bir tanesi tek. Forma numaralarına baktığımızda bizim happy topu 1, 3, 5 yani 3 tane tekimiz var. Bakıyoruz birini kullandık, birini kullandık. Bir tanesini de 3 ile 4'ten birini de kullandık. Yani tekler gitti. Geriye kaldı 2 ile 4. O halde 5. sıradaki yarışmacının forma numarası 2 ya da 4'ten bir tanesi olabilir diyeceğiz. Cevabımız D seçeneği. Ön yüzleri mavi renkli, arka yüzleri sarı renkli olan kartların ön yüzlerinin görünümü verilmiş. Sayılarımız 15, 20, 30, 25, 18 ve 32. Şimdi her kartın arka yüzünde yazılı olan sayı ön yüzündeki yazılı olan sayıya en yakın olan asal sayıya eşittir. En yakın ifadesine birazcık dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Neden? Çünkü en yakın olan iki tane de olabilir. Mesela 15 için bakarsak burası 13 ya da 17 olabilir. İkisi de 15'e eşit mesafede. 20 için sadece 19 ihtimali var. En yakın olanı belli. Mesela 30 için baktığımızda 29 ya da 31 olabilir. 25 için bakarsak sadece 23. 18 için 17 ve 19 ihtimali ve 32 için de sadece 31 ihtimali var. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi şunu söyleyeceğiz. Tek durumu olanların zaten senaryosu mecburen belirli oldu.
Bunu bir cebimize atalım. Sarı renkli olan yüzlerdeki her sayı birbirinden farklıymış. Şimdi 32'nin arkasında 31 varsa 30'un arkasında 31 olamaz. O halde 30'un arkasında 29 olmalı. Başka neyimiz var? 20'nin arkasında 19 vardı. O zaman 18'in arkasında da 19 olamaz. Farklı olmaları lazım. Yani 18'in arkasında 17 yazıyor. Peki bu ne demek? 15'e baktığımızda 15'in arkasında 17 olamayacak. Yani 15'in arkasında 13 var. Şimdi soru bize ne sordu? Ön yüzünde 15 ve 25 yazan sayıların arka taraflarındaki sayıların toplamını istedi. 15'in arkasında 13 yazıyordu. Bunu bulduk. 25'in arkasında 23 yazıyor. Bunu da bulduk. O halde toplayalım. Sonuç 36, yani cevap B seçeneği olsun.